İyi akşamlar dostlar. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi dört arkadaşlar. Elimizde iki tane halka arz vardı. Biliyorsunuz ki birinci günler ve ikinci gün, birinci günlerde arkadaşlar zaten tavanı bozmuştu ama birinci günde Koton yine tavana gitmişti. Onu söyleyelim. Sonradan arkadaşlar habire sıkıntı yaratmışlardı. Ve şu aşamada eksi altı civarında arkadaşlar bir değer kaybettiler diye hatırlıyorum. Eksi beş, eksi altı civarında ikisi de taban kapatmadılar. Buna şükür diyelim arkadaşlar ellerinde olanlar için. Bir dönüş sinyali şu aşamada yok, onu söyleyelim. Teknik olarak da zaten arkadaşlar bir defa hacimlerin düşmesi lazım ilk önce, ondan sonra yataya sarıp normalde yukarı çıkması lazım eğer yükseliş trendine girecekse. Ama şu aşamada sadece tepki yükselişleri gün içerisinde olacak gibi gözüküyor. Bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Koton arkadaşlar halka arz fiyatının yüzde dokuz altında ve altmış sekiz milyon arkadaşlar bir işlem hacmi oluştu gibi gözüküyor. Lot bazında dünküne göre gayet çok fazla yüksek değil, onu söyleyelim arkadaşlar. Koton'a baktığımızda arkadaşlar eksi altı, Koton biraz daha şanslı gibi duruyor. Arz fiyatında <laughs> yüzde altı altında sadece ki Lilak'ta bu eksi yüzde dokuzdu. El değiştiren lot sayısı arkadaşlar çok da fazla değil. Hani baktığımız zaman e, Lilak'ta yüzde iki yüz seksen sekiz, arzın yüzde iki yüz seksen sekiz el değiştirmiş. Koton'da yüzde iki yüz on dokuz ve e, arkadaşlar günlük hacme baktığımız zaman biraz yüksek e, Lilak'a göre. Bu da biraz ufaktan olsa bir kararsızlık göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. İnşallah yarın da yavaş yavaş yataya sarar. E, ondan sonra yukarı doğru ertesi günlerde çıkar diye olur inşallah arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.